Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Ünlü oyuncu Burak Ötçevit, karısı Fahriye Evcen'in hamle olduğu haberleri doğruladı. Şöyle konuştu. "Bize daha yeni öğrendik, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bunun duyunca çok sevindik.'' Fahriye Evcen de daha fazla detay vermeden haberi doğruladı. Yüzündeki gülücüklerden aslında neler hissettiğini net bir şekilde ifade etti. Oyuncu çok yeni haber, çok heyecanlıyız, biz de onun heyecanınızdayız şeklinde konuştu. Bu sözleriyle birlikte Fahri Evcen, Alparslar dizisinde hamilelik nedeniyle devam etmek istemediği iddiası yeniden akıllara geldi. Neredeyse bizimle beraber öğrendiniz diyen oyuncu Fahri Evcen, hamile olduğu öğrendikten sonra bunun basına çok hızlı bir şekilde yansımasının şaşkınlığı içindeydi. Burak Özçivit de bunun ayrıca şaşırdıklarını, basının nasıl öğrendiğini, merak ettiğini ifade etti. Oyuncu, biz daha haberi yine almışız, onun etkisindeyiz diyerek isim konusunda daha bir şey düşünmediklerini ifade etti. Güzel bir hamilelik süreci geçirmeyi dileyen Fahriye Evcen, hem kendisine hem de bebeği için sağlık diledi. Biz Bizden...